Dertli şanslıyı her zamanki yerlerinde bekliyor. Bu ne kız?
Nasıl ya? Teyze ben bir gazeteye bakabilir miyim?
Tabii kızım.
Dertli şanslıyı her zamanki yerinde bekliyor. Ramazan.
Gelmeyecek işte Ramazan. Boşuna kandırma kendini.
Ramazan!
Geldin Asuman. Geldin.
Geldim Ramazan. Geldim. Özür dilerim, özür dilerim. Geç kaldım, affet beni.
Önemli değil Asuman, sen geldin ya. Doğum günün kutlu olsun. Aynı bugün gibi ömrümüzün sonuna kadar Allah'ım bizi ayırmasın inşallah.
İnşallah, İnşallah.
Ha, az daha unutuyordum. Siper et Asuman. Siper et. Heh.
Ela gözlüm ben bu elden gidersem, Ela gözlüm ben bu elden gidersem, Zülfü perişanım kal melul melul, kal melul melul. Keremet aklından çıkarma beni, ağla
Teşekkür ederim.
Buyurun efendim.
gözyaşını sil melul melul.
Pasta da çok güzel görünüyor ha.
Çok güzel ben yaptım.
Sen yapmamışsındır.
Keremet aklından çıkar.